Merhabalar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında yorumlar yapacağım ve kısa bir olaya değineceğim arkadaşlar. Şimdi e, şu olaydan bir bahsedelim. Ne demiştik? Biz her videoda buna değiniyoruz. Her videoda bu cümleye değiniyoruz arkadaşlar. Kendine, kendine soru sorman lazım. Ben, ben alsatçı mıyım? Yani alsat işine mi e, gireceğim? Bir şeyleri alıp satacak mıyım kriptoda? Yoksa hocam benim hiç alsatla işim yok. Öyle bir vaktim de yok. Öyle bir uğraş yapacak bir e, zamanım da yok. Ben sepet yaparım. Uzun vadede ne olursa beklerim. Böyle misin? Bunu kendine sor öncelikle, tamam mı? Ne dedik? Kendine bir zaman ver. De ki arkadaşım ben bir sepet yaptım. Bunu bir yıl boyunca bekleyeceğim de. Mesela bekleyeceğim de ve veya işte iki yıl, üç yıl sana kalmış. Kendine bir zaman belirle. O süre zarfında e, hiçbir şekilde alım satım işine girme. Tamam mı? Bekle, sakince bekle. Yani grafiğin başında da bekleme. Açıp böyle işte beş dakika sonra ne oldu, bir saat sonra ne oldu? Bunu yapma, tamam mı? Eğer ki al, e, sepet yapıyorsan. Eğer ben alsatçıyım hocam, ben gayet bu işi öğreneceğim. Destekten alıp dirençten satacağım. Hareketli ortalamalara bakarak yorum yapacağım. İndikatörlere bakarak yorum yapacağım. Ve alsat işine gireceğim diyorsan buyur gir. Bu işi öğren. Tamam mı? Bunu da yap. Kendine sor. Bunu sor. Ben neciyim acaba? Kumarbaz mıyım? Kumarbaza dönüşenler de var. Yani kumarbaz olanlar da var. Ben kumarbaz mıyım? Ben alsatçı mıyım? Ben uzun vadeci miyim? Bunu sor. Kendine ona göre bir sınıf belirle. Ona göre hareket et. Lütfen bak, lütfen. Şöyle yapma yani. Ben uzun vadeciyim hocam. Sıkıntı yok. E, Ethereum'u aldım hocam iki bin dolarda. Sorun yok diyor. Alıyor uzun vadeci. E, Ethereum bin beş yüz dolara düşüyor. Hocam düştü, ben sattım, zarar ettim. Hani uzun vadeciydin? Ne oldu hemen bir haftada düştü diye niye satıyorsun ki? Yani neden satıyorsun? Biz ne dedik? Bakın ne dedik? Şu örneği tekrar verelim. Çok fazla e, arkadaşımız, çok fazla arkadaşımız e, telaş yaptığı için, e, telaş yaptığı için şöyle kısa bir örneği tekrardan vereceğim. Ne dedik? Ne dedik? Diyelim ki arkadaşım senin yüz bin lira bir sermayen var. yüz bin liralık bir sermayen var. Tamam mı? Diyorsun ki e, hocam ben yatırım işi yapmak istiyorum. Bakın bir işe atılıyorsun. Yeni bir sektör, kripto para. Yeni bir işe atılıyorsun. Kendine yeni bir kazanç bulmaya çalışıyorsun. Diyelim ki bu yüz bin lira, tamam mı? Bende de var. Ben diyorum ki ben kripto para işine girmek istemiyorum. Ben farklı bir sektöre yöneleceğim. Ne yapacaksın? Ben hocam yüz bin lira işletme kuracağım kendime. Bir kafe açacağım. Sen de diyorsun ki ben de kripto paralara giriş yapacağım. Tamam, hadi ikimiz de farklı işe girişelim. Girişiyoruz ikimiz de, tamam mı? E ne oluyor bu sefer? E ben işte gidiyorum, işte sandalye alıyorum, masa alıyorum, işte işçiler alıyorum, dükkan açıyorum vesaire. yüz bin lira oraya bırakıyorum. yüz bin lira oraya bırakıyorum. E iş olsun, bir kazanç sağlayayım, kar edeyim diye de bekliyorum. Doğru mudur? Sen de yüz bin liralık Bitcoin almışsın.
Sonrasında ilerleyen günlerde ben iş yapmıyorum, işletmeciyim, iş yapamıyorum, zarar ediyorum. Çünkü daha yeni açtım dükkanı. Yani daha bir hafta on gün oldu. İş yapamıyorum ve sürekli cebimden veriyorum yani. Kendim zarar ediyorum. Farklı yerden pa- para bulup işçilerin maaşlarını ödüyorum. Zarar ediyorum. Ben şey der miyim on gün sonra veya yirmi gün sonra? Ya abi iş olmadı, yirmi gündür iş olmuyor. Ben o zaman hadi her şeyi kapatayım, satayım, gideyim. Abi öyle olur mu? Bir kere kendine bir zaman belirleyeceksin. beş ay, altı ay ben bu işi yapacağım diye kendini belirleyeceksin. O zaman aynısını adam kriptoda da yapıyor işte. Mesela alıyor yüz bin liralık bitcoin alıyor. E, hocam on gün bekledim. E, baktım ki hep zarar ediyorum. Satıp çıktım, bu iş bana göre değil. E, bir bekle, bir sakin ol. Yani on günde milyoner olmayı bekleme zaten. Bu tarz bir düşüncen varsa lütfen burayı bırak yani, terk et. Burayı terk et deniyor ya, bu şekilde yani. Bu işlere hiç bulaşma. Yani kendi zamanını harcarsın, paranı kaybedersin. Bunu da bir e, kendinize küçük bir hikaye olarak aklınızda tutabilirsiniz. Neyse hocam, bırakın hikayeleri hikayeleri. Ben analiz seyretmeye geldim. Gene ne anlatıyorsun sen diyorsan da hemen hızlıca senin için analize de geçeceğim. Olaylardan bahsedeceğim. Şimdi altcoin sepet videomuzdaki e, bu videoyu ne zaman çektik arkadaşlar? E, ortalama üç gün önce çektik. X L M Coin'den bahsettik. X L M, harika X L M, harika T R X ve B N B neler yapıyor? Bakın tam videoyu çektiğimiz kısımda fiyat sıfır kırk bölgelerindeydi. Dedik ki şöyle bir düşen trend var, tamam mı? Bir düşen trend var ve burada dedik bir, e, daralan üçgen formasyonu var dedik, tamam mı? Daralan üçgen formasyonu. Şuradan çekersek bir daralan üçgen, bir düşen üçgen var dedik, tamam mı? Ne oldu? Bunun kırılımı olduğundan bahsettim o videoda ve yukarı yönlü artış geleceğinden. Ne yaptı? İlk deparı attı şu anda. Bakın yüzde yirmilik bir artış yaptı. Adam diyecek ki hocam yetmez. Yetmez hocam, siz altmış x dediniz. Evet altmış x dedim. Neden bu coin'i açtım? Şundan dolayı açtım. Bakın X L M'in hep yaptığı hareket. Mesela X L M'de böyle dümdüz mum göremezsin arkadaşım. Böyle diğer o, e, gördüğünüz pump coin'leri gibi böyle dümdüz bir tane mum göremezsin. X L M ağır başlı. yüzde yirmi yüzde yirmi böyle can alarak, e, insanları bezdirerek yukarı doğru ilerler. Bunlar uzun vade coin'i. Bak yirmi sekiz Ocak'tan şöyle yirmi sekiz Ocak'tan arkadaşlar on üç Şubat'a orta, ortalama on beş gün içinde yüzde altmış yükselmiş. X L M'in de bir yükselen trende döndüğünü düşünüyorum. Bakın tıpkı şuradaki gibi. Şu beyaz ortalamaya çarpıyor. Bakın beyaz ortalamaya çarpıyor. Şu bölgede. Bu beyaz ortalama nedir? iki yüz günlük ortalama. Yani düşebileceği maksimum bölge. Diyor ki sana ben diyor şu beyaz, beyaz çizgi diyor ki ben fiyatın iki yüz günlük hareketlenmesini aldım diyor. Gelebileceği maksimum bölge burası. Bak buraya vuruyor. Buradan yükselen trende dönüyor. Artık yukarı yönlü dönüş yapıyor. Bak burada da arkadaşlar X L M geldi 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 geldi. Bak tam şu bölgede arkadaşlar. Tam şu bölgede. Son kez bir beyaz ortalamaya çarpıyor.
Şu iki yüz günlük ortalamaya son kez çarpıyor. Buradan yukarı dönüş yaptı. Artık arkadaşlar artık, e, X L M Coin'in buradan yukarı yönlü yükselen trende geçmesi ve ilk hedefini de verelim size. Zaten kırk, e, sıfır kırktı fiyatı. sıfır kırk iken hedefin sıfır altmışa geleceğini söyledik. Bakın şöyle A T H seviyesi sıfır altmış çanağı oluşuyor arkadaşlar. Bu çanak oluşuyor. X L M'in yapacağı hareketlenme budur. Şimdi tekrardan bunu da belirtelim. Bir analiz yapalım. Ama şimdi bakın bu şekilde devam eder. Bu şekilde devam eder. Şimdi size bir olaydan bahsedeceğim. Dominans ne yapıyorsunuz Dominans Bey? Nasıl böyle sert attı kendini? Evet. elli yediden elli sekize attı. Bir saniye. Evet, bildiğin elli. Hayır, burada sorun mu var? Yok. Tamam, yukarıda yazmıyor. Bir saniye. Canlı yayında bir video çekerken dominansı sert hareketine şahit olduk. Böyle bir şey oldu mu ona bakmaya çalışıyorum. Bir saniye. İnternette mi sorun var? Yani yukarıda elli yedi yazıyor. Doğru mu? B T C dominans grafik. Az önce yoktu yani. beş dakikada böyle sert bir hareket olabilir mi arkadaşlar? Hayır, yok. Yani şu grafik yanlış galiba. Bir saniye. Ben mi yanlış görüyorum? Şöyle on beş dakikalı alalım. Yo, doğru. Bakın çok sert hareket yaptı. Gördünüz mü? Go-, şu anda gözükmüyor bile Google'da. Bakın yaptığı harekete bakın. on beş, beş dakikalık hatta grafiği açalım. Evet. Harekete bakın. beş dakikada ne yaptı? Aa, bu şu an doğru mu? Bir saniye. Evet, şöyle bir yüzde üçlük artış oldu. Şaşırdım yani. Birden olduğu için bak burada da yazmıyor bu arada. Yani Google'da da yazmıyor. Neyse arkadaşım, bu hareketin <laughs> saçmalığına şaşırdım şu anda. Bir saniye ya. Neyse şimdi bakın dominans grafiği ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Çok uzatmayalım bunu. Biz video çekiyoruz. Dominansla ilgili şun, şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şundan bahsedeceğim. Ee, bu tarz bir hareketlenme var. Tamam, böyle aşağı yönlü bir hareket var. Tamam mı? Aşağı yönlü bir hareket var. Ben de şundan değinecektim. Yani şu kırmızı ortalamaya çarpabilir diyecektim. Bu nasıl oldu beş dakikada onu anlamış değilim. Yani burada henüz olmadı, gerçekleşmedi. Neyse şimdi bakın. E, Binance borsasına girersek, Binance borsasına. <clears throat> Hani diyorduk ya, diyorduk ya, e, paralar, paralar altcoin'lerden çı-, Bitcoin'den çıkınca altcoin'lere geçiş yapacak diye. Bakın spot piyasaya giriyorum, tamam mı? Şuradan dolar paritesini açıyoruz. Dolar paritesini ve hacime göre bakın. Şöyle yirmi dört saatlik hacime göre sıralıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B T T coin, Wincoin, bakın hacimlerine bakın. Hacimlerine milyar, iki milyar, iki buçuk milyar hacimler var. Neredeyse Bitcoin'e yaklaşmış. Dün geçiş geçmişti. Bitcoin'e geçmişti bu ara hacimler. Bakın V R X bir nokta dokuz milyar hacim. B N B'ye bir milyar hacim girmiş. Bakın altcoin'lerden çıkan paralar nasıl bu bölgelere akıyor. Normalde bunlar da arkadaşlar şunların hacmi şöyleydi yani iki yüz bin, üç yüz binlerdeydi. Para, çıkan B T C'den çıkan hacim komple buralara aktığı için bunlar böyle sert yükselişler yaptı. Ve devamı da arkadaşlar dominansın düşüşü devam ettiği sürece, tamam mı? Dominans düşüşünün devamı olduğu sürece de Bu paralar altcoin'lere akış yapacak ve tekrardan altcoin'ler yukarı yönlü hareket edecek. Bunu zaten biliyorsunuz. Doğru mudur? Şimdi bir e, T R X analizi yapalım. B N B analizi yapalım. Bitcoin'e geçiş yapacağız. Şimdi hemen T R X'e de bakalım. E, T R X'in de T R X'i de sıfır altmış bölgesinden aldık. Doğru mudur? sıfır altı bölgelerinden aldık. Şuradan aldık. En sonki sepette ikinci Chiliz coin vakası dedik. Şöyle bir yüzde yüz otuzluk artış geldi. Doğru mudur? yüzde yüz otuzluk bir artış geldi bir haftada. Umarım bunu değerlendirmişsinizdir. Umarım bu kazancı almışsınızdır. E şimdi neler olacak derseniz arkadaşlar. E biraz böyle teknik dışında ilerlemeye başladı bu da. Sevmediğim hareketler, yapma bunu. Bakın şu an bir R S I uyuşmazlığı var. R S I uyuşmazlığı var. Onu düzeltmeye çalışıyor. E, şu an T R X onu düzeltmeye çalışıyor. Şu tepenin arkadaşlar, şu R S I'nin tepesinin bakın şöyle aşağı yönlü ya burası. Bunun da burası da böyle yukarı yönlü. Bunun da aşağı olması lazım. Yani R S I'da tepe varsa burada da fiyatta da tepe olması lazım. Ama yok şu anda. Bakın gördüğünüz gibi e, şu son tepe geçilememiş. Bir uyuşmazlık var burada ama maalesef çalışmıyor şu anda. Teknik kısım e, R S I indikatörü yanılmış oldu şimdilik. E, yapacak bir şey yok. Böyle durumlarda oluyor. O yüzden de R S I'nin düzelmesi için de böyle yatayda şu şekilde biraz daha hareket etmesi lazım. Yani en azından bugün böyle biraz daha yatay bantta ilerler diye düşünüyorum. E, şimdi T R X Coin'de de bir arkadaşlar şöyle bir e, ne çizebiliriz? Fibonacci çizebiliriz değil mi? Yani gelebileceği maksimum bölgeyi hedeflemek için. Şimdi Fibonacci aracını niye kullanıyorduk? Göremiyoruz ki, yani gideceği yeri göremiyoruz. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Fibonacci ile görebiliriz. Yani en son şuradan çekersek, bakın şu bölgeden çekip sıfırı buraya getirirsek şu an T R X'in kademeli olarak bakın nasıl oturdu, tam şu boşluklara oturduğunu görüyoruz. E, gidebileceği, gidebileceği bölgeleri söyleyelim. Şu an için, şu an için arkadaşlar bakın şu sıfır on iki sent, sıfır on iki nokta altı yani sıfır yüz yirmi altı sent arkadaşlar bizim için bir Fibonacci iki yüz otuz altı desteği ve buradan, buradan arkadaşlar bir tepki almış, fark ettiysen şurada bir iğne atıp dönmüş. Yapacağı hareket de budur. Yani maksimum düşerse bu bölgede bir, e, takılma yaşar, destek olarak belirleriz. Şu anda Fibonacci'nin bize gösterdiği on altı Nisan'a kadar on altı Nisan'a kadar gidebileceği maksimum bölge arkadaşlar şu anda bizim için, e, sıfır on yedi gözüküyor. sıfır on yedi sent gözüküyor. Yani şöyle çekersek buradan sıfır on yedi sent bir yüzde kırklık daha artış gelebileceğini söylüyor. Bundan da belirtelim. Maksimum şimdilik burası. Yeni bir dip yapılırsa, yani şöyle yatay banda tekrar sabitlerse, şunun gibi bakın şöyle buradaki gibi bir yatay banda sabitlerse şu şekilde yeni bir Fibo çekebiliriz yukarı yol, yukarı yönlü. O zaman ben yeni hedefler veririm. Şu an için hedef sıfır on yedi bölgesi gözüküyor T R X coin için arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi, e, B N B neler yapıyor? Harika B N B. Harika B N B ne durumda? Şimdi hold time hold'un, e, mantığını tekrar söyleyeceğim. Şimdi B N B coin ne yaptı arkadaşlar?
Geldi buradan yüz yirmi beş dolardan sert bir şekilde üç yüz kırk beş dolara çıktı. Doğru mu? Burada arkadaşlar bayağı popüler oldu. Twitter'da falan tweet atıldı. Şöyledir böyledir diye yazılar çıktı. Bu arada bakın fake bir hareket oldu. Yani hiç grafik göstermedi bile. Demek ki fake bir hareket dominans. Neyse. Ee, şimdi şundan bahsedelim. <clears throat> Ne yaptı arkadaşlar B N B? üç yüz otuza kadar, e, üç yüz ellilere kadar çıktı. üç yüz kırk sekizlere çıktı. Ve burada, burada arkadaşlar bir işte Twitter'da tag oluştu. Binance Coin, Binance Coin vesaire. Sonrasında sert bir aşağı yönlü hareket yaptı. Bakın tamı tamına üç yüz kırk beş dolardan yüz doksan dört dolara çıkan, e, B N B Coin. Sen diyelim ki şurada aldın. Tamam, on dokuz Şubat'ta aldın. Aşağı doğru böyle yüzde kırk beşlik bir düşüş oldu. Burada satmama imkanın yok. Anladın mı? O kadar böyle telaş yaparsın ki şu düşüşte. Abi yüzde elli düşüyor. Bu gidiyor galiba. Artık düştü. Yok oldu. Bundan sonra daha yükselmeyecek. Şurada sattın abi. Birçok kişi burada elediler. Buradan tekrardan yeni zirve. Ne kadar sürdü? Yani çok mu böyle beş, beş, beş yıl mı bekledin? Hayır, on dokuz Şubat. Çek abi şuraya. Ortalama kırk gün sürmüş. kırk gün sonra tekrardan hop kardeşim eski üç yüz altmış beş seviyesine tekrardan gelmiş. Hiçbir zarar etmemişsin. E sen şimdi orada başında bekleseydin bu coin'in on kere satmıştın yani. on kere satmıştın, on kere zarar etmiştin. Bu yüzden beklemek biraz daha benim için arkadaşlar mantıklı olarak geliyor. Eğer ki bir bilgin yoksa, yani kripto ile ilgili teknik açıdan bir bilgin yoksa, al sat işini yapamıyorsan beklemek her zaman daha iyi. İşte şuradan satayım biraz daha düşsün alırım. Adam diyor şuradan satayım dur biraz daha düşsün alacağım. E nereden biliyorsun düşeceğini? Mesela şurada yapmışlar bak, fake atmışlar mesela. Tamam, fake atıyorlar burada. Ne yapıyor biliyor musun? Geliyor coin üç yüz otuz dolar, tamam mı? Buradan yüz seksen dolara kadar düşüyor, tamam mı? Adam diyor ki mesela şurada sattı. iki yüz otuz iki dolarda satıyor. iki yüz otuz ikide. Diyor ki biraz daha düşsün alırım. iki yüz otuz ikiden yüz seksene kadar düşüyor. Adam almıyor. Diyor ki yani düşsün biraz daha ya, bu düşer düşer diyor. Sonra geri hareket dönüyor hemen. yüz seksen ikiden bak sert bir şekilde iki yüz otuz oluyor. iki yüz otuzdan iki yüz yetmiş oluyor. Adam diyor ki tüh ya kaçırdık diyor. Bir daha alalım. Buradan bir daha alıyor. İkinci dip geliyor. yüz doksan üç dolar. Bak ikinci dip geliyor. Yani dip yapa yapa gidiyor. O yüzden de çok böyle telaş yapmadan, e, ilerleyelim. Neyse. Analiz olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Analiz olarak şunu söyleyebiliriz. Burada bir, e, kulp oluşturdu dememiz için çok yani küçük bir bölge. Bu şekilde kulp oluşmaz. Fincan kulp olayı burada çalışmıyor arkadaşlar. Yani şöyle çekebiliriz. Yapabileceğiniz mantıklı iş şu. Bir tane trend çekeriz. Tamam mı? Şuradan bir trend çekeriz arkadaşlar. Doğru mudur? Trend çizgisi çekeriz. Bu trendi takip eder. Ayrıca ne dedik B N B Coin'de? Bakın böyle trendde devam eder. Hareketli ortalamadan tutunmuş. Bakın şu kırmızı olan yirmi günlük hareketli ortalama. üç yüz kırk bir doları gösteriyormuş. yirmi günlük hareketli ortalamadan tutundu arkadaşlar. Şu e, kırmızı bölge. Buradan devam etti. Bu hareketli ortalama da bunun peşinden gelir böyle. Kırmızı. Bu da buna çarparak gider yani. Böyle devam eder. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Binance Coin'in on beş Nisan'da yakma olayı gerçekleşiyor dedik. Doğru mu? Ethereum tabanında yakılacak arkadaşlar. Bundan dolayı da ikinci bir dalga gelme olasılığı da çok yüksek. Maksimum arzı azaltılacak dedik. Bunu da bahsedelim. Şu e, N P X S coin'i bir söyleyelim. E, N P X S Pundi. Duymayanlar için söyleyelim. Ne oldu bu coin arkadaşlar? Bu. Şöyle N P X S diye yazalım. Bunda Binance bir olay gerçekleştirdi. Dedi ki arkadaşlar bunun e, Pundi'ye dönüşecek dedi fiyatı. Bakın şu an fiyat gözükmüyor arkadaşlar. Pundi'ye dönüşeceğini söyledi. Ne demek Pundi X olması ne demek? Senin elindeki bin tane N P X S'yi alacak. Bine bir oranda, bine bir oranda, yani ne demek hocam bine bir? bin tane N P X S'ni alacak. Bir adet Pundi X diye bir şey verecek yani. Sendeki bin tane N P X S'yi alıyor. Şu anda değeri sıfır gözüküyor Binance'da bin tanesinin. Çünkü alım satım durduruldu. bin taneyi alıp sana bir adet Pundi X verecek. Bunun fiyatı birbirine denk olacak. Bu bir tanesinin fiyatı bu bin taneye denk olacak. Hocam neden böyle bir şey yapıyorlar? Maksimum arzı çok yüksek olduğu için arzı düşürmeye çalışıyorlar. Arzı azaltmaya çalışıyorlar. Şimdi gelelim B T C analizine. Bitcoin Bey neler yapıyor? Neler yapacak? E, ne gibi hareketler olacak? Bakın şimdi dominans çok düştü arkadaşlar. Güzel de düşüşünde iyi arkadaşlar. Yani iyi yani düşüş olması da. Ne demiştik? Her düştüğünde altcoin'ler yükseliyor. Tamam da Bitcoin e, bu sefer zor durumda kalıyor. Ne demek yani Bitcoin zor durumda kalması? E, hacim düşük. Ha, Bitcoin'deki hacim düşüyor. Bu sefer daha kolay hareket ettirebiliyorlar yani. Daha sert düşüş, daha sert e, yükseliş yapabilirler, yaptırabilirler. Şimdi en son destek bölgesi olan altmış bölgesi dominanstaki, bakın altmış bölgesi en sonki destek. Bu bölge kırılımı oldu, aşağı yönlü attı kendini. Tamam, aşağı yönlü devam etti. Hareketli ortalamalar da şöyle diyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Dominans Bey diyorlar. Yani gidebileceğin yerler burasıydı. Sen daha da aşağıya kırdın. Güzel. Kırması iyi. Ne olacak? Buradan bir e, tutunacak yeri yok. Bir desteği yok. Bir direnci yok. Aşağı yönlü devam ediyor. Doğru mudur? Evet. Hareketli ortalamalar gittiler. Şimdi ne oluyor deyip geri gitti onlar da. Bizle dalga mı geçiyorsun dediler. Şimdi bakın. E, şunu da söyleyelim. Tekrardan buraya bir tepki yükselişi yapması gerekiyor diyecektim. Yaptı yani. Şöyle bir kendini yukarı yönlü attı. Dominans. E, şu kırmızı çizginin arkadaşlar, kırmızı iki yüz günlük hareketli ortalamanın kırılımı olmadığı sürece, yani bu şekilde buraya çarparak aşağı yönlü devam eder. Dominansın hala ben elli seviyesine düşmeden dönmeyeceğini düşünüyorum. Bizim için, bizim için arkadaşlar, bizim için altcoin'lere risk belirtmesi için ne dedik? Dominansın tekrar altmış üç seviyelerine gelmesi lazım. Buralara geldiği zaman risk olayı e, kesinleşecek. Böyle bir hani çanak yapıp geri dönerse, bir dönüş sinyali yakalarsam ben bahsedeceğim Telegram'da. Arkadaşlar dominansta bir dönüş var. Dominans yükseliyor ve altcoin'ler, altcoin'ler düşecek diye belirteceğim. Bunu da söyleyeyim.
Yatırım tavsiyesi içermez. Şimdi Bitcoin ne yapıyor? Bitcoin ne yapıyor? Benim şahsi fikrim Bitcoin'in bu kadar yatayda durması iyi bir şey değil. Tamam, güzel, yani yatayda durduğu zaman altcoin'lerde kazanıyoruz da B T C şu anda neden yatayda? Çünkü paralar altcoin'de. Herkes şu an altcoin'lerde oynuyor. B T C'de yataya sabitlemişler. Diyor ki Bitcoin dur bir daha, sen biraz bir dur diyor. Balinalar diyor ki B T C sen biraz dur. Altcoin'lere bir dönüş yapalım. Orada hala para kaybetmeyenler var. Onların paralarını bir alalım ellerinden. Geri sana geleceğiz diyorlar. O sıra balinalar altcoin'lere geçiyor. Oradaki milleti köyüne yolluyorlar. Hadi kardeşim, borsa size göre değil. Dönün köyünüze. Gidin köyünüze yerleşin diyorlar. Kendinize domates ekin, işte hayvan satın alın. Köye yolluyorlar sizi, sonra geri geliyorlar B T C'ye. Şu anda geri gelmelerini bekliyoruz. Bitcoin'e geri gelmelerini bekliyoruz. Dominans seviyesi artarsa altcoin'lerden para çıkar, Bitcoin'e dönüş yaparlar. Bitcoin'in yeni zirveler yapması lazım. Onun için de ilk olarak şu elli sekiz bin yüz doların üstüne bir mum kapatması lazım. Bu bir hareketli ortalamadır. yirmi günlük ortalama. Bunun üzerine arkadaşlar bir mum kapatması lazım. Belirtelim, yani şunun üzerine mum kapatırsa gideceği ilk bölge direkt olarak şu düşen mavi trend var ya arkadaşlar. Düşen mavi trend. Direkt olarak oraya, yani elli dokuz bin bandına çıkar. Bunun kırılımı olduğunda da zaten direkt olarak altmış üç bin, altmış iki bin. Şimdi şu hedef şudur. Bak şöyle anlatalım. Bitcoin yataya sabitler. Bitcoin yataya sabitler. Senaryo budur. En mantıklı şekilde anlatırsak. Bitcoin yataya sabitler. Dominans seviyesi düşer. Dominans düşünce altcoin'ler artar. Doğru mudur? Altcoin'ler artar. Sonrasında, sonrasında dominans yükselir. Altcoin'ler düşer. B T C bu sefer zirve yapmaya başlar. Taktik hep böyledir. Bunu söyleyelim. Şimdi dominans takip edeceğiz. Dominansta bir artış gördüğümüz anda paraları Bitcoin'e çekeceğiz arkadaşlar. Bu tabii ki alsatçılar için. Alsatçılar için geçerli bir kural. Uzun vadede bekleyen için sıkıntı yok. Dominans, mominans sen hiç takılma zaten. Boş ver abi. Harika proje. Milyonluk projeler yani. beş yıl sonra ne olacağını kimse bilemez. Milyon dolara gelse yani tuttuğun coin beş yıl sonra yüz dolar ya. yüz dolar, yüz elli dolara kadar yükselir yani. yüz, yüz x en rahat yüz x yapar. Yani sen böyle bir iki yıl tutacaksan elinde bu tarz şeylere çok takılma. Neyse. E, yorumum bu şekilde. Herkesi Telegram grubuna bekliyorum arkadaşlar. Telegram grubuna bekliyorum. Dediğim gibi hareketli ortalamayı kırması lazım. elli sekiz bin üstüne bir mum atması lazım. Bunu da belirtelim. E, herkesi Telegram'a bekliyorum. Elimden geldiği kadar Telegram'da da yardımcı olmaya çalışıyorum. E, videoların devamı için de kanala abone olup e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin. Tekrardan görüşmek üzere.